Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşımla video çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi maç yapacağız arkadaşlar. Tamam Ege. Arkadaşlar şimdi maça gidiyoruz. Ege
Ben girdim.
Tamam.
Yüklenmiyor.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi.
Oo, rakiplerimiz çok iyi.
Oo, yandık Ege.
Ben liderim.
Ya kadro kötü oldu Ege. Arkadaşlar Ege oyuna yeni başladı da. Biliyordu.
Aslında benim çok iyi karakterlerim vardı ama sildim.
Silmiştim. Ehe. Evet arkadaşlar. Burada da. Oğlum oyun bir türlü başlamazsam olmaz. Ege lütfen ilk 11'e bakalım. Lütfen ilk 11 çok güzel olsun. Oğlum benden bayağı ileri verdi Ege. Sen de ileri de.
Ama bende de ileri verdi.
Evet aynen he. Ben de Cengiz Ünder. Evet, Suarez'i verdi. En sevdiğim oyuncu. Arkadaşlar ben Xbox'ta da Suarez çıkmıştı bana.
Su!
Çok çok güzel falso vuruyor Suarez.
Ama en güzel çalım atan Neymar.
Evet Neymar'ın. Oğlum Neymar var mı?
Oo, bizim takıma bak.
Uf, ama senin menajerin olduğu için. Oğlum lan Toni Kroos burada oynuyor.
2 3 5.
Oğlum çok iyi.
Dizilişe bak Deniz.
Aynen.
2 3 5.
Şunun Inzaghi'nin yerine bunu çıkart, Inzaghi'yi koysana. Şu SSV'liyi.
Güzel gidiyor.
Hayır. Yedeklere gir. Şunu al şöyle. Şunu yerine koy.
7.
Tamam şimdi maça git diyelim. Ege ya. Keşke menajerim yüksek olsaydı da bizim oyuncular da yüksek olurdu.
Üst değiştireceğiz.
Doğru. Forma. Mavi forma mı kalsın?
Yok ya.
Ha, mavi forma kalsın.
Hadi hazır ver.
Tamam ben de geldim.
İki kişi hazırız. Ya.
Hocam adamlar daha gelmedi ya.
Yani.
Oğlum adamlar gelmiyor ki. Dur lan kadrolarına bakalım. Ege.
Evet lan.
Ege. Ege çok düşükler.
Ama Ronaldo'su var lan.
Ama düşük. Arkadaşlar çok iyi.
Hadi Deniz hazır ver.
Oğlum adamlar hiç gelmiyor ki. Bizim kadroya bakıp ne yapıyorlar? Arkadaşlar bu arada Ege'nin de YouTube kanalı var. Şimdi Ege de video çekiyor.
Evet arkadaşlar, Deniz'le birlikte PES videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi Ege kendi videosunda konuşuyor da. Video dışına bakmayın.
Online maçtayız. Deniz'le takımız.
Arkadaşlar evet bir saattir bekliyoruz arkadaşlar.
Rakibi. Evet. Evet arkadaşlar, sonunda yüklendi.
He yüklendi, evet arkadaşlar yüklendi.
Şimdi 5 saat bunu bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar şimdi 5 saat şunun oynanmasını bekliyoruz. Arkadaşlar ben bu arada çalım atmayı biliyorum. Çalım atmayı bilenler varsa bilmeyenlere söyleyeyim.
Ben de biliyorum.
Depara tıklayıp şey yapıyorsunuz.
Yeah.
Sen de bu arada oyuncular var.
Arkadaşlar başlıyor maç.
Evet hadi bismillahirrahmanirrahim.
Manchester United. Al Nassr benim takımım bu arada.
Evet arkadaşlar. Benim takımım çok iyi arkadaşlar. Menajerimle birlikte Toni Kroos 97.
Benim de çok iyiydi ama PES'imi sildiğim için artık çok iyi değil.
Evet. Evet arkadaşlar. Ege ver ver.
Ver Deniz.
Ver.
Uy, çok güzel verdim. Oğlum çok kötü pas verdim, anasını satayım. Oğlum lan stoperler gelmiyor. Camavinga'nın yaptığı hatayı gördün mü?
Ya ne yapıyorsun Deniz ya?
Oğlum o sırada o gol oluyormuş. Ege ver.
O ne?
Ver.
O direkt.
Ananı direkt.
Deniz.
Tamam arkadaşlar, pardon. Dur lan, top bize gelmedi ya.
Oğlum bunlar bot lan.
Ege bot değil, bunlar gerçek
Oğlum bunlar çok kötü oynuyor.
Ege öyle deme bak, gol yeriz şimdi.
Hı.
O çok güzel pas verdiler ya. Kay lan Rüdiger amca.
Ben de.
Verdim Ege. Ege oyna.
Suarez benim.
Çok güzelsin.
Ya Messi'ye geçmedi ya.
Oğlum. Oo çok iyi aldın. Ver, aç ortayı. Vur. Vur. Oh. Be, çok güzel şut çekmiştim.
<laughs>
Arkadaşlar çok güzel şut çekmiştim.
Evet arkadaşlar, gol sevinçlerini geçmiyoruz.
Ben ortaya açıyorum Ege, ben pas vereceğim.
Ben Kubo'yla Deniz gel.
Ege gel gel al. Al al.
Adamlar biliyor ki ne yapacağını.
Ege ver.
Ya
Lan oğlum ya. Bitteyken niye öyle bir şey diyorsun ya? Yavaş. Oğlum lan. Oğlum bizim adamlar gelmiyor ki.
çok uzağa pas veriyor bunlar.
Oğlum lan.
Ya bir şey yapmadım ki.
Offside. Oğlum. Oha, kırmızı verdi.
Yuh.
Şüş. Var oğlum.
O kartlık bir şey bile değil.
Oğlum ne oldu lan o pozisyonda?
Bu nasıl hakem ya?
Oha kırmızı verdi.
Cimri
Yavşak herif. Oğlum hakeme bak ya. Ne kadar oğlum. Ona bir şu şeyi düzeltmesi lazım artık he.
Deniz pas.
Al lan verdim. Oğlum ama.
Ya o benim adamım.
Ay. Ver al. Vur. Al al be.
Abi adam önüme çalma kokuyor ya. Ona niye bir şey vermiyor? Ben adama dokunuyorum.
Ona niye bir şey vermiyor? Aynen. Biz dokununca al faul. Al kırmızı.
Çok kötü pas.
Lincoln'a verdi pasını. Evet arkadaşlar oynuyoruz. Ege.
İkimiz de maç.
Vur. Kalecileri. Ege ortaya açıyorum. Ege açtım, vur.
Ya. Köşe vuruşu.
Evet arkadaşlar köşe vuruşu.
Nerede oynuyorsun? Sen oyna da gör.
Arkadaşlar geldik. Ege. Şişt, kısa ver kısa. Geliyorum işte. Al al ver ver.
Ya veremedim.
Ver. Oğlum ben çalım atacağım her sonra da. Atarım.
Hadi gel.
Hadi gel ver ver.
Rüdiger.
Oha lan.
Teşekkürler Rüdiger.
Oha. Offside.
Bir anda bana foul verdi sandım.
Hocam evet, ona da faul verseydim.
<laughs> Topa mı dokunmayalım hakem abi?
Evet arkadaşlar. Ege uzak atıyorum.
Cavanning'e ver.
Ege uzak atıyorum ha. Bunlar uzak atıyor.
Bu uzak mıydı?
Oğlum Messi al lan, Messi ver. Ege bekle, ver Ege.
Aa bir şey yok.
Oha. Ah, bir kick ver lütfen ben kullanayım.
Faul.
Evet arkadaşlar free kick lütfen ben kullanıyorum.
Evet, free kick kullanıyoruz.
Ege bak şöyle çiz. Hadi Ege lütfen. Ege hadi at. Oh be.
Kaleci kurtardı.
Ulan ben kullansaydım belki ben de atabilirdim he. Çok güzel kullandım ama.
İlk defa free kick kullandım.
Maçta ama.
Evet.
Antrenmanda atıyordu arkadaşlar Ege. Çalım deneyecektim de halinde denemek istemedim.
Ben çalımı unuttum ya.
Onun depar ve hareket ettirme tuşu.
Ha tamam.
Kay lan Toni Kroos'la.
Yok lan, bir tane daha kırmızı kart yeriz.
Çok iyi Ege. Aldım. Verdim arabası.
Real adam. Real adam pas başarısı.
Oğlum Messi niye koşmuyor lan topa?
Kimse koşmuyor.
İyice. Tamam Ege.
Ona da faul verme.
Uy çok güzel müdahale. Oğlum Ege nereye?
<laughs> Ne yaptın?
Lan kaleci. Oğlum ben mi yaptım? Kaleci vurdu. Arkadaşlar video çok hızlı geçiyor.
Bak bir tane kırmızı kartımız var.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurmam. Arkadaşlar başlattım videoyu.
Deniz.
Ege al. Ege oyna. Lan keşke o geçse o pas ya.
Ya arkadaşlar 45 artı.
Geçmiyor Ege. Ege at. Şu ilk yarı bitti arkadaşlar.
Vallahi faul sandım. Deniz adam değiştiremiyoruz değil mi?
Yedeklerden. Oğlum Harry Kane.
Ben daha iyi oynamışım.
Hey. Tamam arkadaşlar biz şimdi hemen değişiklik yapıp geliyoruz. Arkadaşlar değişiklik yapıp geldik. Bunda Fernandes koyduk. Inzaghi aldı. Ege al. Oğlum pas verecek.
Arkadaşlar değişiklik yapıp geldik.
Ama arkadaşlar Ege'de arkadaşlar bu arada Ege aynı şeyi söylediği için o da video çektiği için söylüyor bu arada arkadaşlar.
İkinci yarıya başladık.
Oğlum o çok iyi.
Rüdiger kurtardım.
Oğlum bak sakın gol yemeyelim. O kaleciyi adamsın.
Oy.
Ege uzaklaştır.
Aynen tabii.
Güzelsin Ege.
Kobel.
Ege uzak at. Güzel. Uzaktan ara pas atıyorsun. İyi. İyi indir.
Kendime attım.
Ege yapma, Ege yapma Ege.
Ya pasa vermiştim ama.
Onu kayıyordum ben.
Pasa şey yapmıştım. Hiç kayma.
Tamam.
Aa benim Zilinko var ya, en kötü adam. Zilinko'yu atma abi.
Verdim Ege ver. Ege be.
Ara pasları geçmiyor ki.
Uzaktan oynayabilirdin uzaktan. Havadan oynayabilirdin işte. Ege attım.
Çok iyi pas.
Ege be. Keşke onu alabilseydim.
Ege B aga.
Kaç.
Koşuyorum adam gitmiyor.
Oğlum adamlar iyi oynuyor ama ha. İyi oynuyor.
Koşmuyor.
Oy çalım deniyor.
Oy.
Ama biz onu geç izin vermeyiz.
Messi, Messi, Messi.
Yo lan çalım deniyordum.
Hı. Çalım deneme ya. Gol yiyeceğiz.
Doğru lan ben ne kadar gerizekalı.
Oha, Zilinko ile adamın topunu aldı.
Hadi almamız lazım. Arkadaşlar biraz zorlu maç olacak.
Lan neden senin koyuyor?
Hadi lan o pas geçer mi? Al Ege. Ege.
Ya.
Ege lan oğlum ne yapıyorsun gözünü seveyim Ege. Oğlum oyunlar almıyor ki doğru düzgün ha. Lan uzatmalar vardır inşallah. Oy adamsın at çalım at.
<laughs>
Ege. Hadi Ege. At. Rüdiger lan oğlum pas atacağım duruyor hala. Offside. Allah bana.
Ama ben onu.
Ben de Ege pas vereceğim. Ege verdim. Ege bak sakın yapma hata. İmza vurdum. Lan oğlum vuruyordum ya. Keşke free kick olsa da ben kullansam.
Gol yaptım. Bak bir kere kırmızı kart verdi, başka bir şey vermiyor.
Oha.
Offside.
Evet. Dur bir dakika. Arkadaşlar ben geldim bir dakikalığına. Ege havadan at. Heh, tamam. Hadi lan indir Suarez onu. Oğlum Ege be. Lan oğlum sağ kanat boş ki bizim işte. Sağ bek boş arkadaşlar. Biz hiç değişti.
Ama Rüdiger sağ beke geçiyor.
Allah sakın.
Lan sakın.
Oğlum o nasıl gol lan?
Nasıl gol lan?
Lan Kobel ya. Geri zekalı kaleci. Lan hocam gol sevinci yapıyorlar.
Ya biz de eşek şey yapacağız.
Ulan biz de gol sevinci yapacağız size. Arkadaşlar ben bir dakikalığına durdurup geliyorum arkadaşlar. Ege daha demin geldi. Arkadaşlar ben geri geldim.
Dedin ki. Ya oğlum sen tutmadın.
Ulan Ege ya ben ne yaptım oyuncu? Oğlum benim mi suçum ya?
84 olmuş.
Evet arkadaşlar dakika 84 çevirmemiz zor yani. Yenildik oğlum, max yenildik. O Ege güzel.
Orada yerim tam olsun.
Ha tam olacak. Tam yarım. Ege ver vur. Lan oğlum vurmuyor ki ben ne yaptım? Oha faul var oğlum orada.
Lan 2 saat dokunmuyorsun.
Oğlum o oyuncu dokunmuyor. Benim ne suçum var?
Ya.
Hoca ulan Konami be. Oğlum ne için maç lan? Oğlum bir de kırmızı kart yedik. Al son dakika. Şey ulan oğlum Messi sen niye kaçıyorsun? Anasını satayım.
Sanki yani bu.
Aynen aynen.
Ya of. Yok ben ne düşünüyorum.
Oğlum bak sakın gitmesin bu maç.
Kobel ya bitti ya, bırak.
Ege. Bitti bitti. Bitirdi aynen bitirdi. Bitirdi bak. Oğlum bu ne ya? Berbat bir maçtı arkadaşlar.
Arkadaşlar biz şimdilik videoyu durduruyoruz.
Arkadaşlar berbat bir... Evet arkadaşlar.
Geleceğiz birazdan.
Evet arkadaşlar berbat bir gol yedik.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bunu bitiriyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.